Birileri konuşmazsa burada olmaz. Öncelikle hoş geldiniz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ben e, öncelikle e, hazırın, hazırına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bir konuya temas etmek istiyorum. Ne zam ne başka bir şey. Hakikaten siz bizim kafamızdaki tabuları yıktınız. Bu bir. İkincisi, bana e, lütfen konuşmamın sonuna kadar, yani belki baştan biraz şey gelebilir ama sizi böyle birisi tarif et deseler, Ekrem İmamoğlu, Sayın Ekrem İmamoğlu kimdir ve nasıl bir adamdır deseler, ben aynen şöyle düşünüyorum, şöyle derim. İyi insan analizi yapıyorum kendime göre. Derim ki, örneğin çok özür dileyerek söylüyorum, Ekrem İmamoğlu'nu vuracaksınız. Gittiniz, selamünaleyküm dediniz, merhaba dediniz, hiç konuşturmadan Ekrem İmamoğlu'nu vurdunuz, vurdunuz. Vuramadınız, silahınızı çekersiniz, kendi kendinizi vurursunuz. Şu anda kısmen de olsa, hatta kısmen değil, insanlar, bazı gruplar kendi kendilerini vuruyorlar ama farkında değiller. Allah yolumuzu açık eylesin. Burada diyecek hiçbir şeyimiz yok. Hakikaten samimi olarak söylüyorum. Biz o ilk e, bu belediyenin değiştiği dönemde e, burada çok şeyin değişeceğini düşünmüştük. Ha, ben iki tane genel müdürüm var. Hem Halk Ekmeğin hem e, Hamidiye Suyu'nun genel müdürleri. Dedim siz bizim tabularımızı yıktınız. Biz alışmıştık normal genel müdürlere. Sizleri gördük, kaliteyi gördük, değeri gördük, yeteneği gördük, duruşu gördük, kişiliği gördük, bilgiyi, beceriyi gördük. Artık bizim şeylerimiz değişti. Genel müdürlerin, böyle genel müdürler de var mı diye bak, bakmaya başladık. Bu sefer diğer genel müdürler bize göre biraz daha şey kaldı. Sonuçta insanız, araştırıyoruz, eleştiriyoruz, görüyoruz, çalışıyoruz bir de. Dolayısıyla hem konfederasyonumuz adına hem de Öz Gıda İş Sendikası adına canı gönülden sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.